Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şu an sinemalarda vizyonda olan Aykut Enişte 2 filmini inceleyeceğiz. 2019'da çıkan ilk film hem izleyiciler hem de eleştirmenlerce beğenilmişti. İlk filmi ben de sevmiştim ve eğlenmiştim. İkinci film de ilk film gibi bir aile komedisi. Filmin konusu Aykut ve Gülşah evlilik arifesindedir. Birden Dilşah'ın dolandırıcı kocası ve ailenin eski eniştesi Talat ortaya çıkar ve olaylar gelişir. Peki film nasıldı? İlk filmle kıyaslamam gerekirse ilk film daha komik ve tempoluydu. Bu filmde Aykut ve Talat ilişkisine odaklanılmış. İlk filme nazaran daha temposuz olmasına rağmen yine espriler ve şakalar iyiydi. Bulunduğum salonda şakalara tüm salon gülüyordu. Filmin göze batan tek problemi sonlara geldiğimizde temponun düşmesi ve klasik bir sona bağlanmasıydı. Filmin eksikleri olsa da filmi beğendim. Aile ile izlenebilecek eğlenceli bir film olmuş. Filme olan notum 10 üzerinden 6,5. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.